Bugün sizlerle beraber Minecraft'a çökeceğiz. Yanımda Mikail var. Okul arkadaşım. Bu kadar. Yazayım da bari anla başladım. Şimdi şuradan hızlıca komutumuzu yazalım. Çökelim. Bir dakika şöyle geçelim hızlıca. Buradaki şeyler benim dünyalarımla alakalı. O yüzden pek de olmaz. Çünkü sadece dünyalarımla alakalı şeyler var. Bu kadar, hiçbir şey yok. Tak. Arkadaşlar patlatacağımız TNT bu. Çok az ya. Ben çok az oldum. Sonra bunu bir arttıracağız bayağı. Şimdi alevden alev alalım da şöyle havalı, böyle çok havalı patlatalım. Tık. Evet arkadaşlar patlatıyorum. O iki TNT'miz var, evet. Hadi bak izle. 1, 2, 3, tık tık. Şöyle atalım. Patlattım. Vallahi çıkacak oyun. Allah gidiyor tablet. Aha. A, GG. Bakalım. Oo, felaket kasıyor. Sesim geliyor ama oyun şu an sizde de bayağı kasıyor. Tablet şu an yok. Hadi bakayım Minecraft çökecek mi? Minecraft'ı çökerteceğiz yine. Tablet çökmüyor. Minecraft atacak. Minecraft o kadar bizimki Miko'yu atar ama beni atacak mı bilmiyorum. Dur bir devamı yok. Evet. Hadi bakayım çökecek mi? Şu an ben gidiyorum bir şekilde ama. Bakın yürüyebiliyorum. Bu nasıl gideceğim? Glitchlendim ben. Hadi bakayım çökebilecek miyiz Minecraft'ı? Minecraft dedikleri kadar dayanıklı mı öğrenmemiz lazım bunu. Böyle bu çökene kadar 3 saat sürecek galiba. Yani çökene kadar değil, TNT'ler o kadar şu an yavaş patlıyor ki böyle tık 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 diye patlıyor. Böyle pıt pıt etmiyor. Direkt tak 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 diye patlıyor. Böyle bak arada bir patlama sesi geliyor o kadar. Aa, oyun gidiyor. Bu uzaklaşırsak oyun çökmez. Uzaklaştırmayı deneyeceğim oyun. Uzaklaş. Lan.
Eğer uzaklaşırsam oyun çökmez. Uzaklaşabilir miyim acaba? Pek sanmıyorum ama oyun çökecek galiba. Ya şu an tam bırakıyorum, acaba ne olacak? Bıraktım şu an, ne yap? Yukarı bakıyor. Şöyle kamerayı bir döndüreyim ben aşağı. Dönsene lan. Dönmüyor ya, o kadar çöktüm. Hadi bakayım aşağı. Şu an aşağı döndürmeye çalışıyorum kamerayı. Şu an bu hareketleri normalde yapsam bayağı ekran dönüyordu şu an. Ben bir tuvalete gideceğim. O sırada siz bu çöküşü izleyin. Baba video çekiyorum.
Tuvalette video mu çekiyorsun?
Hayır. Oyunu çökertiyorum.
He?
Ben oyunu çökertiyorum şu an.
Hangi oyun çökertiyorsun?
Minecraft. Neyse ben odama geçiyorum. Video şu an kayıt açık.
Aç onu.
Yok. Babam geldi. Hep tuvalet. Neyse ne oldu burada hiç haberim falan. Aşağı kaydırabilirsem kaydıracağım. Kamera kaymıyor. Yukarı beni çok seviyor şu an. Yukarı bakıyorum. Ama bu dünyada her zaman gündüz açık yani. Niye hep güneş ortada diye sorarsınız, her zaman gündüz açık. Ben bak şu an şöyle geliyor tık. Bak kalp atar gibi. Tık tık diye atıyor ya işte. Oyuna böyle tık tık gidiyor işte. Ve kafamda TNT patladı. Şu an tam tamına kaç TNT spamladık? Onunla 2'yi çarpın siz, ben hiç uğraşamam. Buraya girer misin? Girmiyor şu an. Ay girdim galiba mesajlara. Sizce ne kadar büyük bir böyle büyük alan açılmıştır? Bence çok açılmamıştır. Çünkü TNT'lerin çoğu havada patlıyor. Baksanıza. Şu an tek duyduğum ses püf, patlama sesi geliyor. Bakın sadece chat'e hiçbir şey yazamıyoruz şu an.
Aha, galiba çöküyor Minecraft. Ekrana bir şey çıktı. Bakalım çökecek mi? Ekrana garip bir şey çıktı. Abi yüklenme şeyi. Değil miydi lan o? Hadi bak şimdi çökecek mi? Bak her saniye bir şeyler patlıyor. Havaya bakarsanız her saniye bir 10-15 TNT patlıyor. Aa, patlamaya başladılar. Hızlı patlıyorlar. Aha, düzeliyor. Huh. Evet arkadaşlar, geriye kalan yer. Bizimkinin oyunu çökmüş. Oyuna ayrıldı, oyuna katıldı. Miko 3856. Evet. Hala patlıyormuş. Çok fena yer açıldı. Bizimki oha yazdı. Yani tabii. Bu kadar TNT bu kadar yer açıyormuş arkadaşlar. Öğrenmiş oldunuz. Şimdi şunlar hepsi bir anda tak diye patlayacaklar. Baksana yere iniyor, yukarı çıkıyor. Diğer TNT'ler onları havaya mı fırlatıyor yoksa? Baksanıza. Bakın şurada patlamıyor. Şöyle bir bakın aşağı bir bakalım. Şuradan full aşağı bir yer iniyor. Biz dur kendime gece görüşü verebilir miyim? Veremem. Çok zor. Kendime bir gece görüşü vereceğim. Aa dur düzeldi. Vision Infinite yazalım. Tık. Gece görüşümüz var artık. Evet arkadaşlar, tam yanıma biraz sünger alayım da şu şeyleri söndüreceğim. Bu bir tane şey de çökertmez yani. İki şey çökertmediyse şöyle süngerlere dizelim. Şu suyu bir almak istiyorum. Şöyle bir alalım şu suyu. Oyun çökerek alıyorum. Ah felaket. Miko yine oyuna girdi. O kadar çok çöktü, siz anlayın. Şu suları alıyorum ben. Güzel. Evet, o kadar çok TNT bu kadar büyük bir yer açıyor. Oo, burada hala patlıyormuş. Aa, şurada bir tane tavşan olmuş ha. Bakın şu an baktım o işaretler oldu, tavşan var. Bakın şöyle bak, böyle yaklaşıyorum oyun çöküyor. Şöyle yapıyorum oyun çökmüyor. Çok saçma. Ama neyse şu TNT'ler de patladı. Baba TNT'lere bakın, TNT'lere. Anladığınız üzere bu kadar TNT bu kadar yer. Dur kaç TNT'ymiş? 2791 blok. 2791 ile 2'yi çarpın.
Siz buldunuz işte cevabı. Ben niye söylüyorum ki, siz buldunuz. İşte ya, hesap makinesi daha hesaplayın. O kadar çok TNT. 50 bin blok, o zaman 50 bin TNT falan patlattık biz. 50 bin TNT Minecraft'ı çökertmiyormuş. Aslında onu 30 bine yuvarlarsak 60 bin TNT şu an patladı burada. Vay her ya, şu suları durduracağım ben çünkü bir kere daha patlatırsak sular bizim için biraz sıkıntı olur. Çünkü su TNT'nin patlaması engelliyor. Güzel. Şöyle suları ben söndürüyorum bir yandan. Söndürüyorum. Kurutuyorum değil, söndürüyorum ben suları. Şimdi biraz abartmak istiyorum. 3 tane patlatacağım. Hatta 100.000 TNT patlatacağız ya. Evet, 100.000 oluyor. Şimdi. Ben niye video çekiyorum diye sorursun, Miko çekmiyor diye. Böyle dedi, ben çekeyim dedi, ben de çekiyorum işte. Tak. İlk TNT'mizi koyduk. Şimdi şuraya süngerimizi koyalım. Şunun üstüne geçecek. Aynı komutu bir daha yazacağız. Sonra bir daha yazacağız. Sonra bir daha yazacağız. Derken yine yazıyorum komutumuzu. Bak güzel, tık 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 tık. 30 tık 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 30 tık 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 30. Ya yazamadım ya, pardon. Hızlıca yazıyorum. Artık alıştım ya elim. 30 tam tamına TNT. He yok, olmadı, bir dakika, ben bunu o zaman ne dedi o? Gel lan gel bak. Bilmem blok dolduruldu. Ben artık bakmadan da yazarım. Fil. Artık elim alıştığı için artık bakmadan da yazabiliyorum. Tık. Bunun üstüne de bir küp yapalım. Koyalım. Şunun yanında da bir tane daha küp koyak. Şöyle bakarsak herhalde şöyle koyacak. Ne diyelim? Fil. Dur. Fil neredeydi lan o? Pardon. Ya yazamadım. <laughs> Yanlışlıkla C harfi koyuyorum ama büyük. Tık tık.
Tık. Tık 30. Ha, yazamıyorum bütün. Tamam, o zaman yazmayacağım. Fil. Boşluk. Şu boşluk. Şu boş. Şu boş. Bak boşluk. Yine bu 30 boşluk. Yine bu 30. Yine boşluk. Yine bu 30. Sonra boşluk TNT derken olmuyor yok. Aa, 461 blok dolduruldu yazıyor. Bir tane de şuraya bak. Aa, evet. Miko da bir yerde koyuyor. Biz de koyuyoruz. Fil. Ya yazamıyorum bütün. Tak. Ya <laughs> sinirlendim ya, yazamadım. Tık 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 tak. Arkadaşlar patlatayım mı? Atıyorum. Geliyor. Geldi. Atabildiğim kadar ok attım. Bu sefer çökecek Minecraft'a, inanıyorum. Çök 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 çök. Suları söndürdüm. Daha büyük bir alan açıyor. Şu an tek yapabileceği bir şey beklemek. Ben arkada basketbol topuyla oynuyorum. Yani yanımda boşluk var bir tane yatağımın. Orada basketbol topunu atıp atıp ayağımda tutuyorum. Baksana şuraya da şurası patladı. Şu an patlamıyor ha. Aa, Miko bir şey yaptı bence. TNT patlamayı mı kapattı? Açarsan. Ve sonra bir tane atarsan. Yapma. Yapma diye yazdım. Evet, şu an harbiden de patlıyor. Sizce Minecraft'ı çökertebilir miyiz? Bence çöker ya. Aga survival'a başlayak. Yazamam ki şu an. Oo, yazamıyorum bir dakika.
Evet veya hayır yazacaklar. Hayır'ı seçeceğim. Hayır. Yani izleyecekse bu videoyu hayır başlamayalım. Yazamıyorum çünkü şu an chat. Arkadaşlar sonunda 200.000 TNT patlatacağız. Yani tam tamına o komutu desek 7 kere girmemiz lazım. Aynı komutu 7 kere girersek tam tamına o kadar TNT patlatırız. Hatta daha çok olur. 210 olur. Arkadaşlar sizce varda vuramayız ki. Ama elmas net bulmuş. Hatta bulmuşuzdur ama toplamışlar. Sizce ne kadar katman kayasına gider miyiz? Ben havada top atıp atıp tutuyorum. Bak bu sefer ekranda bağlantı şeyi daha çok, daha hızlı çıktı. Ama şu an kill E çekebilirsek burada patlayan bütün TNT'ler gider ama son anda patlayan TNT'ler, ya burada ne oluyor? Patlayan TNT diğer TNT'yi etkinleştiriyor. Ya şöyle bir TNT patlıyor, 5'i etkileyecek, 5'i patlıyor, onu 20'sini öyle gidiyor işte. Birbirini etkinleştire her yeri patlatıyorlar. Ama patlatmak dışında oyunu da çökertiyor. Ekranda şöyle tek gördüğüm şey böyle beyaz renkli ve beyaz renkli tonlu TNT'ler ve normal. Aha çöktü. Çökertmeyi başardık. O kadar hızlı çökelir mi ya? Bakın oyundan attı bizi. Dur Mojang'a geri girelim. Oyundan attı, oyundan. Çökertmeyi başarabildik sonunda. Bakalım. Girelim bakayım bir dünyaya. 47 MB olmuş. Gireyim bakayım ne olacak. 47 MB. Zaten bu dünya videodan sonra sileceğim. Çünkü 47 MB demek 47 MB demek. Videodan sonra bu dünyayı sileceğim ama bakalım girebilecek miyiz? Baksana dünyaya bile yükleniyor yani. Normalde dünya böyle bir 2 saniyede 3 saniyede girer. Baksana durmadan girmiyor şu an. Girmiyor. Şurada tıkalı kaldı. Error verdi. Error verdi. Süzülmek için elitler kullanılabilir. Onlar da end şehri yapılacaktır. Bu oyun için eninde sonunda bir güncelleme yapılacaktır. Aa, buradaki şeyler okuyabiliyoruz lan artık. Çünkü girmiyor ya uzası. Ben girmeyi yine biraz bekleyeceğim. Aa, elinizdeki buğday varsa bazı hayvanlar sizi takip eder. Yine koyun.
Başka hiçbir şey takip etmez. Bazı hayvan değil de iki hayvan deseydin ne mantıklı olabilirdi. Bir geçit inşa etmek nedir adında başka bir boyuta seyahat etmenize olanak tanır. Evet arkadaşlar, galiba oyun girmiyor. Su bir lav kay bu akşam da obsidyen oluşturur. Evet. Arkadaşlar girmiyor. Bugünkü videomuz bu kadar. Minecraft'ı çökerttik. Şu yani dünya o kadar çökerttik ki dünyada yani dünya fotoğrafı yok. Hatta bir kere daha çıktım çünkü dünyayı sileceğim. Sileyim de öyle kapatayım. Yani tam tamına bilmem mi TNT pat. Miko bir tane girdi. Ben de biraz girdim. 400 bin TNT falan çökertiyor galiba. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Minecraft'ı çökerttik. Ve çöktü bu kadar. Hadi bay bay.